Efendim Show Ana Haber'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi korsanlardan bahsedeceğiz. Bilgisayar korsanlarından. Zira bilgisayar korsanları dark web denilen interneti karanlık yüzünde sahte diploma, mahkeme kararlarına müdahale ve sınav sorularını çalma vaadiyle şeytani bir tuzak kurdu. Ağlarına düşürdüklerini de bir bir dolandırdı. Mağdur çok ama şikayetçi olan yok. Sebebi haberimizde.
Emeksizce diploma satın alınabileceğini vaat ediyorlar. Her şey bu hikayeyle başlıyor.
Benim arkadaşımı da dolandırdılar zamanında.
Sanki gerçekten o diplomayı almış kişilermiş gibi konuşan vatandaşlar var burada.
A B D onaylı.
İnternetin karanlık yüzünde karanlık işler dönüyor. Dolandırıcılar ağlarına düşürdüklerini önce suça karıştırıyor, sonra da yüz binlerce liralarını iç ediyor.
Bu belgesiyle beraber noterde valilik onaylı.
Sahte diplomaya sahip olma, yargı kararlarına müdahale etme ya da devletin yaptığı sınav sorularını önceden bilme. K P S S sınav sorularını satıyorlarmış mesela.
Soruları.
yedi bin dolarlar, sekiz bin dolarlar havada uçuşuyor.
İsteyenler bize ulaşabilir abi, benim şahsıma ulaşabilir.
İnsanlar da veriyor bunu. Yazık, olmaması gereken bir durum.
Dolandırıcılar legal olmayan yollarla açtığı internet sitesinde önce ilan verdi.
Link tıklandığında aslında bizim hikaye dolandırıcılığı dediğimiz konu başlıyor.
Dolandırıcılar öyle pişkin ki sahte diplomanın e-devlet sistemine işleneceğini de vaat ediyor.
Bu kesinlikle e, yapılabilecek bir şey değil. Dışarıdan müdahalenin mümkün olmadığı bir sistemden bahsediyoruz.
Bu düzenbazlık tabii canım. Yani bir açık açık insan kandırma, insan dolandırmadır.
Uzmanlara göre dolandırıcılıkta en kilit nokta mağdurlar. Çünkü kandırıldıktan sonra onlar karakolun yolunu tutamıyor. Yani illegal işe karıştıkları için şikayetçi olamıyor.
Sen alıyorsun, o da satıyor. İki taraf da suçlu.
Adam okuyor on bir sene, on beş sene. Bence insanlar biraz akıllı olması lazım.
Adresinize posta yoluyla teslim ediyoruz.